Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Knight Online Olympia serverında sizlerle beraber e, Berserker Warrior seksen üç level skill'ini, yani atak skill'ini sizlere kombosunun nasıl olduğunu göstereceğim. Farklı çeşit kombolar göstereceğim. Öğretici bir video olmasını diliyorum. P K'da, V S'de umarım güzel e, yerlerde kullanırsınız. Umarım bir şeyler öğrenirsiniz. E, bilenler için söylemiyorum. Tabii ki de yorumlara yazacak olanlar var. on üç yıllık, on dört yıllık Warrior senden mi öğreneceğiz diye. Bilenler izlemesin arkadaşlar. Ben bilmeyenler için anlatacağım bugün. Ya canlı yayınlarımda çok fazla Warrior kombosunu soranlar oluyor. Gerçekten günlerdir sürekli komboyu nasıl yapıyorsun, nasıl combo yapıyorsun. P K kombosu, V S kombosu hepsi farklı bende yani açıkçası. Ee, şimdi bunları sıra sıra kademe kademe size anlatacağım. Yalnızca, yalnız önce çok farklı bir olay var arkadaşlar. Bu olay şöyle. Skillinizin dönme hızı, mesela bu skill'in dönme hızı bir tık daha slow, ee, seksen üç skilline göre. seksen skilline göre, yanlış söyledim. seksen skill'in kombosu biraz daha iyidir bu skill'den. Ama bu skill'de kombosunu e, kötülememek lazım. Gerçekten güzel bir kombosu var. Benim hoşuma gidiyor. Sword'la değil ama Sword'un e, atak speed'i biraz da normal. Bal kullanırsanız eğer axe itemlerin biraz daha normalden düşük olduğu için skill fight'ı daha az vereceksiniz. Çünkü itemin hızı skill'in hızına çok yakın arkadaşlar. O yüzden bu komboda ya da bu skill'de en uygun komboyu bal ile yapabilirsiniz. E, spear itemlerle ise biraz daha yavaş yapmanız lazım, Fight attırmamanız için. Ama en ortasını bulmak istiyorsanız Virnom'u alın abi. Ben şimdi nasıl combo yapmanız gerektiğini size göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bu kamerayı ayarlamam bayağı bir uzun sürdü. Ee, ekranı kararttım falan, kameram ışıklı olduğu için şeyler, e, klavyem ışıklı olduğu için klavyeyi ters falan çevirdim. Herhalde sizin izlediğinizde tam olarak sizin gözünüze hitap edecek kadar şey oluyor. Tam olarak yani sizin gözünüze hitap ediyor. Yani sizin klavyeniz nasıl duruyorsa benim klavyem de bu videoda öyle duruyor arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Şimdi öncelikle bu Berserker skill'i elli dokuz saniyede bir basılıyor. elli dokuz saniyede bunu basıyorsunuz. Bunu bastığınız süreçte e, bu skill'i vurabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bir sonraki videomda Warrior'u nasıl oynamalıyız, Warrior nasıl oynanır onu göstermek istiyorum ama arkadaşlar Atak Warrior'dan bahsetmiyorum. Atak Warrior düz skill'dir. Berserker Warrior biraz daha farklıdır. Yere vurması olsun, farklı şeyleri olsun. Hani biraz daha farklıdır. Ondan sonra Descent olsun. Ya Descent Atak Warrior'da da var ama sonuçta bunda H P Booster kullanıyorsunuz. Berserker kılıç kullanıyorsunuz. Defansınız düşüyor. Bunları da anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bugün kombodan başlayacağız. S C'ler de üstümüzde başılı, basılıymış da boşa gidiyor ama neyse, yapacak bir şey yok.
Komboyu ben genel olarak şöyle yapıyorum arkadaşlar. Kendi kombomu göstereyim. P K içerisinde kombom benim şöyle. Videoda olduğum için bazen failed verebilir arkadaşlar. Bilgisayarın C P U'sunun kasmasından dolayı. Benim kombom bu. Ya bu P K kombosudur. Ben ama iki R yapmam. Yani benim öyle bir huyum var. Ben kendimi, e, böyle rahat hissediyorum. İki kere R yapabilirsiniz tabii ki de. Ben basabildiğim kadar R'ye basıp skill'e basarım P K'da. Benim için bu daha uygun. E, tabii ki de sizler için şöyle de olabilir. Yani şu tarz bir combo da var. Sadece P K'da adamı kovalarken R R üç, R R üç, R R üç yapabilirsiniz. Bu normal bir genel olarak Warrior'ların kullandığı bir kombodur. Yani güzel, güzel bir combo bence. Ben bunu da kullandığım oluyor bazen. Yorulunca bunu kullanıyorum. Ama genel olarak şu canavarı keselim arkadaşlar. Şu hedef tahtasını keselim. Diğer hedef tahtasına geçelim. Şimdi V S kombomu anlatacağım arkadaşlar. V S kombosunu ben S combo ile yapıyorum. Şimdi size şöyle göstereyim. Şu canavar da çıkmış. Tabi videoda olduğum için arkadaşlar böyle on skill'den bir tanesi failed alabiliyor. Çok özür dilerim bunun için sizden. Bu komboyu nasıl yaptığımı anlatacak olursam. Arkadaşlar combo şu. R'ye asılıyorum. Skill'i vurur vurmaz orta parmağımla S yapıyorum. Bakın. R'ye asılıyorum. İşaret parmağımla. Orta parmağımla üçe basar basmaz S'ye basıp bir daha R'ye asılıyorum. S'ye basıp bir daha R'ye asılıyorum. Daha farklı bir combo, e, geliştirebilirsiniz kendiniz için. E, ben size şu an Knight Online tarihinin gelmiş geçmiş benim açımdan en hızlı kombosunu göstereceğim. Bu Knight Online'ın en hızlı kombosudur ve hiçbir çaba ger- gerektirmez arkadaşlar. Bu kombonun tek sorunu var. Bu komboyu P K'da yapamazsınız. Çok zor P K'da yapmak. Çünkü eliniz böyle alıştıysa terse kaçıyor. Benim elim terse kaçıyor. Bu komboyu V S'de yapabilirsiniz arkadaşlar. Combo şöyle gelişiyor. Bakın. Bir skill'e vurduğunuzda öncelikle R R efekt skill verirsiniz değil mi? Bakın. R R skill vuruyorum. R R skill'e vurduğumda iki tane R, bir tane skill vurduğumda skill efektim görünüyor değil mi? Skill efektim görünüyor. Ben böyle skill'i vuruyorum. Bunu daha farklı bir şekilde yapmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Skill'in efektini iptal edip R efekti, yani e, Virinom'un R efekti hızlı olduğu için arkadaşlar Virinom'un R efekti ile beraber skill'den faydalanabilirsiniz. Anlatmak istediğimi şimdi anlatacak, an-, anlayacaksınız. Öncelikle R R skill yapmayacağız arkadaşlar. Öncelikle yapacağımız şey şu.
Skill R. Skill'e basıyoruz. R'ye basıp iptal ediyoruz. Bakın R damage vurdu, gördün mü? Bu R damage. Skill R, skill R, skill R, skill R, skill R, skill R. Sadece R damage vuruyor. Bakın kombonun hızına bakın. Skill R, skill R, skill R. Bunu tabi tutturmanız lazım. Hiç kaçırmamanız lazım. Tam saniyesinde basmanız lazım. Önce skill, ardından hemen R iptal etmek için. Taşlarım azalıyor zaten, görüyorsunuz skill'i vurduğumu. Bu combo ile asaslarla V S attığınızda arkadaşlar kolay kolay kaybetmezsiniz. Çok hızlı vurur çünkü gerçekten hızlı vuruyor. Yani sürekli patlıyor skill. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde kombomuzu yapmış bulunmaktayız. Ya benim açıkçası V S'de bazen zorlandığımda kullandığım combo bu. Buna daha fazla alışmam lazım benim. Şu an bir lag girdi oyuna gene. Şu an düzelecek herhalde. Şimdi bir daha göstereyim tekrardan. üç R ama aynı anda basmıyorsunuz arkadaşlar. Kamerada aynı anda basıyormuşum gibi görünebilir. Kesinlikle ve kesinlikle üç ardına R. Şöyle de yapabilirsin. üç R vurup bir saniye. Berserker bitmiş. üç R R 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 üç R R. R R üç değil arkadaşlar. Bakın R R üç skill efekti veriyor. üç R R efekti veriyor. Bu iki combo çok farklı kombolardır. Bunu P K'da adamı kovalarken yapmanız biraz zor. E, çünkü ters kaçıyor. Elinize ters kaçıyor. Bakın mesela üç R yapayım, yapayım. O yapamıyorum yani. Ben R R üç yaparsam daha çok rahatlayabiliyorsun aslında P K'da. Şimdi videonun altına yorum yazanlar olacak. Sen diyecekler e, combo öğretmeye çalışıyorsun. Komboyu kendin bile yapamıyorsun diyecek olanlar var. Tabii ki de bunu diyecek insanlar var. Bunun tek sebebi videoyu kaliteli bir şekilde H D çekmeye çalışıyorum. C P U'mda gerçekten sıkıntılar var arkadaşlar. E, Failed almamam için elimden geleni yapıyorum. Ama şu an bir şekilde bazen failed alabiliyoruz. Benim Warrior combo şeklim bu arkadaşlar. Yani ben Warrior kombolarında bu komboları kullanıyorum. W komboya gelecek olursak da W komboyu çok fazla kullandığımı söyleyemem. W komboyu şöyle yapabilirsiniz. Yüzük parmağınız ile yüzük parmağınız ile W'ye basılı tutup R R üç, R R üç, tabii ki de skill daha dolmadı. Bir dakika, bir daha basacağız. R R üç, R R üç, R R üç, R R üç. R'ye iki kere mi üç kere mi bastınız, ne kadar bastığınız önemli değil. Skill döndüğü anda skill'i vurmanız çok önemli. Tek önemli olan bu. Bu komboyu pek fazla önermiyorum. Bu kombonun yapılması gerekmiyor aslında. Hani bir anlam taşımıyor. P K'da yapabilirsiniz adamı tutmak için. Bu komboda çok fazla fayda da almıyoruz mesela. Bakın gördüğünüz gibi kolay bir combo olduğu için skill döndüğü anda skill'i vurabiliyoruz. Videoyu beğen, e, beğendiyseniz arkadaşlar like atın. E, farklı bir warrior videosunun gelmesini istiyor iseniz e, bana söyleyin. Benim kombom budur. Ben böyle combo yapıyorum. Umarım istediğim şeyleri size rahatlıkla anlatabilmişimdir.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yakın süreçte de item videom gelecek. sekiz Vrinom aldık. S O S üçümüz var. Am- Amulet of S T R üçümüz var. Opal iki aldık. Heroes üç aldık. Kombin set yaptık. Her şeyimiz hazır. Tam bir P K çarı oldu. Full push zaten duruyor. Forum T R'de kıskananlar çatlasın konu açmışlar adıma. Ee, para için oyun oynuyor falan filan diye. Neyse arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Umarım size istediğim şeyi verebilmişimdir. İyi günler dilerim.